Oo, biberlere bak. Seni çekmedim he mi toplarken? Damlalı'dan değil mi bu?
He,
Evet, geçen topluyorlardı ya, maşallah var yani. Elinize sağlık. Kolay gelsin. Süper. Sen gene mi bitirdin erkenden diyeceğim, yok.
Bitti bitti Mustafa, bitti, az kaldı he.
Fazla toplamadın mı? Fazla toplamamışım bence.
Yok, kalmadı ki.
Allah Allah, saat yedi daha sabahın yedi.
Anca yarım saat sonra bir şey kalmadı.
Sabahın yedisi. Diyorum erindin az mı topladın diyorum da kalmadı diyor.
Malzeme diyor yani az mı topladın?
Malzeme. <laughs> Bak evet diyor bak. <laughs> Fasulye, fasulyeler ne kadar? Şu yeşil fasulyeler ne kadar? elli mi kilosu? Eline sağlık. Allah Allah. Bugün bugün çok çekiyorum biber. Geçen efendim?
Hakiki şar burada bak.
Ha, şar fasulyesi değil mi? Kılçık mılçık yok değil mi onda? Tertemiz.